Rüyamda beni gördüm.
yirmi dört saat içinde de ölüyordunuz.
Zeynep, sen ne yapıyorsun burada?
Ee, anahtarı bir sen abladan aldım.
Sebep?
Seni çok sevdiğim için. Hadi söyle.
Ne, ne söyleyeyim ki?
Beni çok sevdiğini. Ne yaptığını bilmiyorum ama benim için yaptığını biliyorum.
Ya yok öyle bir şey.
Tamam, eğer müsaade edersen emin olmak için bir şeye bakacağım. Eğer düşündüğüm şey doğru değilse bir daha senin karşına hiç çıkmayacağım.
Hiç mi peki?
Sonsuza kadar. Annenin bana verdiği küpeleri sana geri verdiğimde dayanamazsın diye düşündüm ama dayandım. Ama sen yine o küpeleri annene emanet etmişsindir. Eğer sen hala tanıdığım Halil'sen bana evlenme teklif ettiğin yüzüğü de annene emanet etmişsindir.
Allah'ın cezası.
Hadi şimdi bana her şeyi baştan anlat. Bir de senden daha romantik bir evlenme teklifi bekliyorum.
Zeynep, bir dakika.
Hı.
Bu küpeleri annem verdi sana. Sen de kalsın. Her şeyi anlatacağım değil mi şimdi? Öğrenmeden durmayacaksın.
Asla. Şimdi söyle, niye uzak tuttun kendini benden?
Gel anlatacağım, gel.
Seni kendimden uzaklaştırdım çünkü zarar görmeni istemedim.
Yokluğundan daha büyük zarar mı var Halil?
Ya varsın Zeynep günü gelene kadar kötü bir isim bin dedim. Ama içinde hiç şüphe kalsın istemedim. Bir de arada kalmanı istemedim Zeynep.
Hangi konuda?
İşte babanla benim aramda kalma istemedim. Ama bak her şeyi anlatacağım sana, sen de bana söz vereceksin. Hani sen zamanında bana yapmıştın ya, peşinden söz istemiştin. Ben de senden isteyeceğim.
Peki tamam ama neye söz?
Sen bu işe hiçbir şekilde dahil olmayacaksın.
Hangi işe Halil?
Baban Ali Fuat'ın masumiyetini ispatlamak için kalkıştın bu işe işte.
Babamın masumiyeti mi?
Babanın katil olduğunu düşünerek acı dolu bir hayat yaşamana dayanamam Zeynep. Senin de bir Yılmaz'ın olsun istemedim. Bu o kadar acı bir şey ki ben çok iyi biliyorum bunu. Hep neşelendiğimde de aklıma bu geliyor. Babam annemi öldürdü. Yani bu öyle bir acı ki ne eksiliyor ne de bitiyor.
Babam annemi öldürmedi mi diyorsun yani?
Ali Fuat abi masum. Benim babam olacak adamın tam tersine. Senin baban katil değil Zeynep. Anneni kimin öldürdüğünü buldum. Seferden çok bu Dündar'ın parmağı varmış işte. Hatta Ali Fuat abi kimin öldürdüğünü de buldum.
Öldürmek mi?
Ve Celil ölmemiş. Dündar şerefsizi yapmış.
Emin misin?
Cem'in yani babanın Ali Fuat abinin teknesine giderkenki fotoğrafları var bunlarda. Gece vakti bunların ne işi olabilir ki orada sence?
Peki nasıl emin olabiliyorsun?
O gece Ali Fuat abinin teknesinin yanına başka bir tekne yanaşmış.
Ne?
Zeynep bak şimdi sana az önce verdiğin sözü hatırlatıyorum. Bak bunlar çok tehlikeli insanlar. Benden kuşkulanmamaları için ben böyle bayağı bir para göz görüneceğim bunlara. Öyle de görünüm zaten. Şimdi seninle ayrıldık ya biz. Senin bana kızgın olman, kötü davranman da çok işimize geldi. Bu amcan olacak Dündar şeytanı hiçbir şeyden kuşkulanmamalı, hiçbir şey bilmemeli. Yani en ufak bir riski göze alamam ben.
Özellikle benim Salkım Göreli olmadığımı inandırdıktan sonra.
Yani şu an biz zaten barışırsak acaba deyip direkt düşünmeye başlayacak ya bu. Biz bu riski de almayacağız.
Tamam. Ayrıymışız gibi davranacağım.
Başkalarının yanında sana kızacağım.
Aynen öyle.
Gerçi bu çok zor olacak ama.
Zor mu olacak? Bence sen bu konuda bayağı başarılısın ama.
Halil, o zaman sana gerçekten kızgınım ben.
Ya tamam, ben sana yine kızacağın şeyler veririm, merak etme.
Mümkün değil.
Emin misin?
Ne demeye çalışıyorsun sen Halil?
Bir şey demiyorum canım, hiç öylesine dedim.
Ha, iyi hatırlattın ya. Sen o Gülbahar'ın elini niye tutuyordun? Anlatsana bir sen bana bunu. Hayırdır sana ya?
Ben açıklayabilirim ya.
Açıklayacaksın tabii ki.
Açıklarım. Ya bu Dündar meselesi var ya, ben onunla ilgili bir şeyler öğrenmek için konuştum ya, başka bir şey yok.
Bir daha o kadını senin yanında görmeyeceğim.
Ya tamam. Tamam sen sakin ol. Ben zaten alacağımı aldım ondan. Yani Dündar hakkında alacağımı aldım. Başka bir işim yok onunla. Bitti gitti.
Bir dakika. Babam Ali Fuat işlediği cinayeti bana itiraf etti demişti. Yalan söyledi bana.
Ali Fuat'ın babanın öldürdüğünü bilmeni istemedim. Küçük yaşta mahvolmanı istemedim senin.
Hı?
O zaman e, Ali Fuat bana itiraf etmişti. Öldürdüm demişti.
Nasıl böyle bir kötülüğü yapabilir bana ya?
Bunun cevabını ben veremem Zeynep sana.
Bunun cevabını öğrenirken benim yanımda olur musun?
Her zaman. Gidelim mi? Ama önce bir izin verirsen. En zoru da buydu biliyor musun? Kokuna hasret kalmak.
Halil'im.